Ve Kilimli ilçesine doğru giderek Zonguldak gezimize devam ediyoruz. Kilimli Belediye Başkanı Kamil Altun'u ziyaret ederek ilçede yapılan hizmetleri öğrenmek istiyoruz. Başkan Altun'un genç ve idealist yapısıyla bu dönem Kilimli'de özellikle turizmde gelişmeler yapması yönündeki projeleri alkışa değer. Seyir terası projesi ilgimizi çekiyor. Projeleri öğrenmeden önce Başkan Kamil Altun'u sizlerle tanıştıralım, ne dersiniz? 1985 yılında Kilimli'de doğan Kamil Altun, Bülent Ecevit Üniversitesi'nden Sosyal Bilgiler Öğretmeni olarak mezun oldu. 2008 yılından itibaren Kilimli'de ticaretle uğraşmaktadır. 2011 yılında AK Parti Gençlik Kolları'nda göreve başladı. 2014 yılında AK Parti'den belediye meclis üyesi seçildi. 2015-2017 yılları arasında ilçe yönetim kurulunda görev yaptı. 2019 yılı yerel seçimlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Kilimli halkının teveccühüyle Kilimli Belediye Başkanı seçildi. Kamil Altun evli ve bir çocuk babasıdır. Ve şimdi sözü Meltem Dikici'ye bırakıyoruz.
Yayınımız hızla devam ediyor sevgili seyirciler. Zonguldak'ta izledik. Evet, Zonguldak'ın güzel ilçeleriyle bu hafta sizleri güzelliklerle buluşturuyoruz. Neredeyiz efendim şimdi de? Evet, Kilimli ilçesine geldik. Kilimli'yi de biraz tanıtalım istiyoruz sizlere. Ben öncelikle buranın ismini merak ettim. Kilimli ismi nereden geliyor? Acaba kilimleri mi meşhur diye ama Sayın Başkanımıza onu soracağız, öğreneceğiz. Evet, Sayın Kamil Altun haftanın zirve konuğu. Bakalım kendileri bize yöresini, ilçesini nasıl tanıtacaklar? Öncelikle hoş geldiniz diyorum programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba başkanım.
Sizler de hoş geldiniz ilçemize. Merhabalar.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bir Kilimli'yi tanıtalım öncelikle sevgili seyircilerimize.
Evet, söylediğim gibi Kilimli çok eski bir yerleşim yapısına sahip. Fiziki şartları bakımından gerçekten çok zor bir bölgede bulunuyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi taş kömüründen her zaman beslenmiş, çok eskilere dayanıyor. Taş kömürü Kilimli'yi büyütmüş. Alternatif maalesef bir iş kolu olmamış ama Zonguldak'ın lokomotifi olmuş yıllar boyunca. Her zaman buradan çok büyük aileler burada büyümüşler, yetişmişler ve ilerlemişler. Taş kömürle beraber ilçede zaman zaman hep zirveyi oynamış, binlerce kişi çalışmış TTK ile beraber. Onun daha öncesinde Fransızlar burada çalışmışlar, yerleşim yeri oluşturmuşlar. Buranın gelişimine, büyümesine katkıda bulunmuşlar.
Kilimli'yi şöyle geçmişten günümüzde şöyle bir değerlendirirsek ve bugün siz neler yapmak istiyorsunuz? Çünkü genç bir başkansınız, genç projelerle geldiniz buraya.
Evet. Evet.
Neler değişecek burada?
Maalesef Zonguldak'ımızın içinde Kilimli ilçesi en geri kalmış ilçe konumunda bulunmakta. Altyapısından üst yapısına kadar fiziki şartları zorlu ama bu tabii ki bizim bahane olmadan en iyi şekilde hizmet getirebilmek için uğraşıyoruz. Altyapısından başladık mesela ilçemizin ana su boru hattını değiştirip 2 kilometrelik vatandaşların asbestli borulardan su almasını engellemiş durumdayız. Hemen akabinde burada yaklaşık 4 kilometreyi aşkın 14.000 ton asfalt dökerek ana yoldaki yol sorunumuzu da hallettik. TOKİ'miz yok. TOKİ'yi getireceğiz ilçemize. Zonguldak'taki 8 ilçenin 7'sinde TOKİ var. Ancak bir tek Kilimli ilçemizde yok. Onun için çabamız var. Vatandaşlarımıza ekonomik koşullarda TOKİ getireceğiz. Bir radar tepe tesisimiz var. Kilimli vatandaşlarımız çok iyi bilir. Orada bir mini turizm yapmayı düşünüyoruz. Böyle Karadeniz'in denize en yakın, en yüksek tepesi 270 metre yüksekliğinde hakim bir tepe. Denize manzara orada yapmak istediğimiz, planladığımız güzel bir orman içinde yürüyüş yolu, dağın eteğinden doğru, pardon zirvesinden doğru, tepenin zirvesinden doğru, onun ucuna bir seyir terası, seyir terasına giderken orada bir gelecek vatandaşlarımızın konaklamasını sağlayabilecek bungalov evler, güzel nezih bir restoran, çocuklarımızın vakit geçirebileceği oyun alanları oluşturup Kilimli'nin adını bu şekilde duyurmak.
Sosyal faaliyetler neler olacak burada?
Yani belediyemiz sosyal faaliyetler anlamında aslında çok aktif. Maalesef pandemi girince 1,5 yılı dolduracağız artık. Çok fazla hareket edemiyoruz. Ancak şimdi yeni bir ilçemizde meydanımız yok. Bizim insanlarımızın, vatandaşlarımızın vakit geçirebileceği bir meydan projesi gerçekleştireceğiz. Bu meydan projesiyle beraber bu evlerini el emeği yaptıkları işlerini burada sergileyebilecekleri, pazarlayabilecekleri, satabilecekleri küçük küçük onlara şu anda bir yer yapmayı planlıyoruz. İnşallah bir ay içerisinde kazmasını atıp 3 ay içerisinde bitirip bu şekilde günlük harçlıklarını çıkartabilecekleri bu şekilde ev hanımlarımıza, ablalarımıza bir fırsat sağlayacağız. O gözüküyor şu anda.
Biz çok teşekkür ediyoruz ama son olarak şöyle ulusa bir seslenelim. Avrupa'daki vatandaşlarımıza seslenelim. Ne söyleyelim Kilimli'den?
Evet, değerli hemşerilerimize çok çok selamlarımı gönderiyoruz. İnşallah bu Covid belasından kurtulduğumuzda artık yaz ayları geldi. Genelde yaz aylarında hemen gelirler memleketimize. Havaalanımızda büyütüldü, genişletildi. Artık çok daha büyük uçaklarımız da gelmeye başladı. Onları bekliyoruz buralarda, kucaklamayı bekliyoruz. İnşallah normal hayata da dönüp onlarla çok güzel hep beraber bir araya gelip artık hem ilçemizin güzelliklerini yaşamaya hem de yapacağımız projeleri onlara paylaşmaya bekliyoruz.